Merhaba arkadaşlar. Durun bir dakika. Merhaba arkadaşlar, yeniden merhaba. Demin kapım açık kalmış, onu kapatıyordum. İşte bu bölümde Tolga yok. Öyle video çekmeye karar verdim. Şöyle şuraya bir at çiftliği yaptım. Herhalde güzel oldu. Şu benim atım. Şu Tolga'nın. İşte şimdi ne yapalım? Ne yapalım? Ya ne yapacaktım ben ya? Durun bir dakika. At yolu falan yaptım. İşte o bölümü şuraya bir şey yapacağım ama. Ha. Şuraya bir top yapacağım. Top dediğim ne? Kale gibi bir şey, koruma. Şöyle. He, biz bu dünyayı odundan yaptığımız için orayı da odundan yapmam lazım. Şöyle, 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 şöyle. Şöyle küçük olacak zaten. Çok da büyük olmayacak. Şöyle güzel oluyor.
Kerem ne yapıyor? Allah'ım sinir edecek bu çocuk beni ya. İnşallah abone kazanırım. Yani Tolga'da var da. Bugün açmadı Skype'ın nedense. Ben de böyle bir video çekeyim dedim. Şöyle güzel bir şey oldu. Yanlarına da şöyle kule yapalım. Bence kule güzel olur. Arkadaşlar aslında videoda konuşacak bir şey yok. Konuşmasına konuşurum. Ha, biraz şu çekilişten bahsedeyim. Daha hiç katılımcı olmadı. 2 katılımcı olsun, vereceğiz arkadaşlar. Biz doğruyu söyleriz. Bizde yalan yok. Daha katılımcı yok. Katılımcı olursa yaparım.
Şöyle. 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 Güzel bir şey oldu. Kule gibi. Güzel bir şey oldu diyorum. Kule gibi. Şurayı şöyle kapatsak. Şöyle bir bayrak yapmayı deniyorum. Şöyle güzel oldu. Bayrak gibi. Evet arkadaşlar. Bugünlük de bu kadar. İşte kale yaptık. Bir de kulesini yaptık. Tamam, yeter. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Videolarımıza like atmayı unutmayın. Çekilişe katılmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.